Tamatama Japonca'dan selamlar. Ben Levent Toksöz, nasılsınız? Bildiğiniz gibi bu kanalda birlikte Japonca çalışıyoruz. Japon kültürü üzerine içerikler sunuyorum. Bazen vaktim olduğunda da Japoncadan çeviriler yapmaya gayret gösteriyorum. Daha önce yaptığım bir çeviri, Bitmemiş Hikayeler Kütüphanesi benim sevdiğim bir kitaptır. Sachiko Kashiwaba, Japonya'da özellikle gençlik edebiyatında tanınan bir yazar. Bu yazarın eserini Japoncadan doğrudan Türkçe'ye çevirmiştim. Eğer gençlik edebiyatına ilginiz varsa bu kitabı değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında geçtiğimiz aylarda bir kitabım daha yayınlandı. Bu kitabı belki animesinden biliyor olabilirsiniz. Rüzgar Yükseliyor. Tatsuo Hori'nin yazdığı bir kısa roman diyebiliriz. Bugün bu videoyu işte Rüzgar Yükseliyor adlı esere ayırmak istedim. Bir yandan animeyi, bir yandan da kitabı incelemek istiyorum. Çünkü ikisinin verdiği tat tamamıyla farklı. Hayao Miyazaki genellikle büyüleyici, efsanevi dünyaları, ilginç yaratıklarıyla tanınan eserleriyle ünlüdür, değil mi? Fakat bu yapıtında, yani Rüzgar Yükseliyor'da gerçek bir hikayeyi anlatmayı tercih ediyor. Rüzgar Yükseliyor, Kaze Tachinu, Miyazaki'nin hem senarist hem yönetmen olarak koltuk başına geçtiği son filmi. 2013 yapımı bir animeden bahsediyoruz ve çıkış noktası da elbette ki Tatsuo Hori'nin Kaze tachinu, yani Rüzgar Yükseliyor kitabı. Şimdi isterseniz gelin biraz animeye bakalım. Film ünlü Japon mühendis Jiro Horikoshi'nin hayatını ve 2. Dünya Savaşı'nda Japonların gurur kaynağı olan Mitsubishi Zero savaş uçağının tasarımını anlatıyor aslında. Jiro'nun uçak tasarımına olan tutkusunu ve bu uğurda karşılaştığı zorlukları dramatize ederek yansıtılmakta. Anime Jiro'nun çocukluk yıllarıyla başlıyor. Miyop olduğu için pilot olması mümkün değildir. Bunun ardından o da bir tasarımcı olarak mühendislik yolunu seçiyor. Film Japonya'nın 1920'ler ve 30'lardaki teknolojik geri kalmışlığını ve savaşın getirdiği yıkımları da anlatmakta. Büyük Kanto depremi gibi trajik olaylar ve savaşın gölgesinde şekillenen bu dönemde Jiro uçak tasarımı yaparken aslında savaş yanlısı olarak gözükmüyor. Aksine uçakların yolcu taşımayı amaçlamasını arzu ediyor. Rüzgar Yükseliyor, Miyazaki'nin savaş karşıtlığı bakışını da aslında mesaj olarak bizlere sunmakta. Hikayede duygusallığı bir üst noktaya taşıyan ise baş kahramanımız Jiro ile sevdiği kişi Naoko arasındaki ilişki. Naoko'nun bir tüberküloz hastası olduğunu anlıyoruz ve ikisinin aşkı yarım kalıyor.
命は飛行機雲。
Şimdi de gelelim romana. Roman, evet 80 küsür sayfalık kısa bir roman. Paul Valéry'nin Rüzgar Yükseliyor, Yaşamayı Denemeliyiz mısrasıyla başlıyor. Ve aslında sanki romanın özeti gibi. Yani zaman geçiyor, hayat son derece kırılgan, biz de anın tadını bilmeliyiz, değerini bilmeliyiz. Fakat romanın ilerleyen bölümünde bu umut dolu başlangıç yerini çaresizliğe ve hüzne bırakıyor bir anlamda. Roman tüberküloza yakalanmış Setsuko ile onun isimsiz nişanlısı arasında geçen aşkı konu alıyor ve çok büyük bir bölümü senatoryum yani bir hastanede geçmekte. Hastalık evresine göre ölümlerin kol gezdiği, hatta bu psikolojiye dayanamayıp intihar eden hastaların arasında birbirlerine tutunmaya çalışıyor kahramanlarımız. Setsuko'nun sağlığı gün geçtikçe kötüleşirken sevgilerinin gücü hayata bağlanmalarına yetecek mi? Romanda ölümün kıyısında bir aşk ve birlikte geçirdikleri her anın kıymetini anlamaya çalışan iki kişinin portresini görüyoruz. Romanda en önemli unsurlardan biri de doğanın baskın gücü. Bunu sürekli hissediyor okuyucu. Karakterlerin içsel dünyası ile doğa sanki iç içe geçmiş gibi görünüyor. Ağaçların yapraklarının düşüşü, dağların heybeti, rüzgarın savruluşu. Tüm bunlar Setsuko ve nişanlısının yaşadığı duygusal yolculuğun metaforları haline geliyor. Tatsuo Hori romanında bir anlamda doğayı kullanarak karakterlerin iç sesini yansıtıyor diyebiliriz. Kısacası Miyazaki'nin animesi ile Tatsuo Hori'nin kitabı aynı ismi taşısa da vurguladıkları noktalar farklı. Animede bir teknolojik ilerleme, mühendislik öğeleri, Jiro adlı kahramanın içsel dünyasını görüyoruz. Hayal gücü elbette ki animasyonla zenginleştirilmiş durumda. Kitapta ise daha şiirsel bir anlatı, daha bir içsel dünya, biraz daha naif, biraz daha insanın psikolojisini ön plana çıkaran bir anlatım söz konusu. Elbette ikisinin verdiği tat çok farklı. Ben her ikisini de, animeyi de, kitabı da sizlere öneririm. Peki. Bugün sizlere Rüzgar Yükseliyor eserinden bahsettim. İleride tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.